Arkadaşlar, bugün papatya bitkisinden bahsetmek istiyorum. Papatya sinüzit şikayeti olanlar için mükemmel bir çözümdür. Yalnız papatya bitkisini poşet çay şeklinde kullanmayalım. Etkisi daha az olmaktadır. Aktarlardan açık olarak satılan kır papatyasını tavsiye ederim. Bayanların büyük bir kısmı regil döneminde depresif olurlar. Regil döneminde her gün tok karınla bir fincan papatya çayı içerlerse büyük fayda göreceklerdir. Mide ülseri şikayeti olanlar için papatya çayı çok etkilidir. Mide yanmasında da fayda sağlar. Papatya'da bulunan ajanlar karaciğerin temizlenmesinde de çok etkilidir. Bir su bardağı suda beş dakika bir tutam kır papatyasını demleyip süzelim. Bu su ile dişlerimizi fırçalar isek çok sağlıklı diş etlerine sahip oluruz. Papatya çayı ayrıca saç rengini açmakta kullanılır. Saç derisindeki kaşıntılar da kullanılır. Papatya çayı uykusuzluğa iyi gelir ve uyku kalitesini arttırır. Kalp hastalığı riskini azaltır. Papatya'da bulunan antioksidanlar yaraların iyileşmesini sağlar. Toksinleri atar. Zayıflamaya yardımcı olur. Sözlerimi Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Besinlerimiz ilacımız. İlacımız besinlerimizin olsun. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilacı gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.